Backside, he's looking for the shots. He gets one of them, but can he get the last? Crazy gets it, and now it's Puff all by himself. Picks up two. Can he get number three? He gets it. Can he get the fourth? And he.
Oh my god, Pasha!
Find a quick kill onto Happy, but he's got two teammates to contend with.
Bataklığı çocukların tıkanan nefretini.
What a frag there coming in from Rain. Onto the flanking player.
Açık ol Taladro, gözlerin hiç dolmamıştı.
Rain, he's going to get another one!
Kimseye beni sever mi sormamıştım.
Going on right now. Apex though.
Zaten beni seven de olmamıştı. Bu yürek çok mu naftalin kokuyor? Tozlu sandığın buruk dışında saklı bir kalp. Kapımı çaldı bugün postacı. Farklı bir tat, evleniyoruz. Yazılı elimde katlı bir kart. Açıkça düşüyorum. Anne ne olur kalk. Bu gece üşüyorum çok. Kan akıyor. Bu sevda sırtıma ok, ağırlığını bilemezsin. Acının baskülü yok. Eski bir diyafonda ses gibiyim. Ateşte köz demirde pas gibiyim, göremezsin. Seni de kıramam, sevgisi has biriyim.
Waiting, sneaking into the bomb site, but it might be too late.
Nasıl gençliğimden af dileyim.
He's going to get the one kill, almost the second one there by Ali. Grenade, touchdown to follow up by Ali. Absolutely gone. Olofmeister, a triple kill. Gonna pick up the bomb, and Neo's now gonna have to see if he can prevent this from really happening. What a round from Olofmeister.
Goes for it. Which they're trying to do, and they're going to block each other in the smoke, and uh, Happy will realize it, go for the one tap, and he's going to take down two with the no scope.
Oh!
Fountain, Karrigan just gonna charge him down. He's gonna miss quite a few pistol shots. Kenny, yes, he picks up the kill! Oh my lord, that
Bana istediğini yapsam gitmiyor, durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana gidiyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben, ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni.
Looks like they may be going for a set play here. Once again, they're going to go for a fast at push, but they're going to block each other in the Molotov, and it's going to be three
Durduramıyorum. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Kafamda beş yüz milim depresanla ciğerlerim katran hala.
people down. It's Saturday, but it's a Sunday roast.
Her aşkı nefes sanma incitildim. Adıma duydukların kirli bilgi. Açık ol Taladro. Bu acı kim getirdi? Artık hislerimi senden bile saklayamam, kim bitirdi? İçinde yanan aşkı kim yitirdi? Onlarca duymadığın şarkı yazdım, kirletildi. Sana yazdım, başka birine dinletildi. Ben olsam yerine başka birini koyamazdım. Başka birini seviyor olsam dün yine aramazdım. O gece alkollüydüm, evine yakın gaza bastım. Aramışsın, o sinirle bakamazdım. Elimde tutuk yapan bir silahla tutuşuyorum, bilmiyorum. Şu an hangi yüzüne konuşuyorum? Yine de karanlığıma güneşsin, bu dönüşü yolun gitme. Başka birine dönüşüyorum.
Falling apart here for Navi, getting a bit scary, but thank God he has something to say about that. Takes out the kill on Apex. That was on Arch. Wow, what a shot on the R B K. Gets the flick on the Maniac!
Coming into B, they
Şimdi gördüm gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar, başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
But they're gonna keep pushing. Still one H P inside Up. Again, what's going on? Another great shot there from Ali. Great. Go off the top for another one. Takes out Bondik and four frags. Quick succession from Alu. Oh, and Ali's gonna pull off. Not hitting the shot. Skadoodle there to help out instead, and he gets a double kill and is still alive inside. They don't have a kit, and that bomb's actually been ticking. Skadoodle getting one more shot. He's gonna get it! Skadoodle with that quad.
No, I, I really don't think so. There it is.
Production.